Halk Fırkası ile başlayan demokrasi mücadelesi bugün bizlerle devam ediyor. Uçurumun kenarında bir yitik ülkeden modern cumhuriyeti inşa eden büyük önder ve kurucu genel başkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü, arkadaşlarını saygı, şükran ve minnetle anıyoruz. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç günü Halk Fırkası olarak kurulan ve sonradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüşen Türkiye'nin en köklü ve en büyük örgütü bugün yüz birinci yaşını kutluyor. Bu gurur hepimizindir.
Sayın Başkanım, değerli yol arkadaşlarım, sevgili hemşehrilerim. Sivas'ta başlayıp bugün itibariyle İzmir'de sonuçlanan yirminci yüzyılın emperyalizme karşı büyük kutsal isyanının tarihine denk düşen bir zamanlama ile üyesi olmaktan onur duyduğumuz Cumhuriyet Halk Partimizin yüz birinci yaşına ermiş bulunmaktayız. Hem Cumhuriyetimizin hem partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ikinci Genel Başkanımız İsmet İnönü, Akşehir'in manevi evladı, Garp Cephesi Karargahı Komutanı, yine efsane başkanlarımızdan Bülent Ecevit'ten bugüne kadar ahirete intikal etmiş bütün o asil insanlara Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Halen hayatta olan genel başkanlarımızın hepsinin aydınlık yol göstericilikleri için teşekkür ediyor, uzun ömürler diliyorum. Ve mevcut genel başkanımız, genel başkanımız Sayın Özgür Özel Beyefendi'nin genelde Türkiye İttifakı ve özelinde de Akşehir İttifakı için yaptığı çabalar ve baba ocağına büyük kutlu çağrısına milletimizin yansıması sonucunda partimizi yerel seçimlerde iktidar konumuna taşımış olmasından ki dolayı baş emeği için de ayrıca şükranlarımı arz ediyorum. Karargahı Akşehir'deyiz. Hepinize saygılar sunuyorum.